Arkadaşlar bugün sizlerle o Roblox'taki 50 Robux parkuru ben deneyeceğim. Hemen gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuzun ismini hemen gösteriyorum. Bulabilirsem. Aa, bulamadım. Lan nerede? Aa. Hemen şuraya yazın ismini, siz de görürsünüz. Bakın arkadaşlar, 50 Robux parkur. Bakın dediğimi şuradaki şeyi hemen gördüğünüz gibi oyunumuzu göstereceğim de. Bir dakika. Ha, şaka mı? Arkadaşlar bulamıyorum. Ben bulup hemen geleceğim. Arkadaşlar tam bir saattir oyunu aramaya çalışıyorum ya. Nerede bu? Arkadaşlar bulamıyorum abi. Çıldıracağım. Arkadaşlar oyun kayboldu gitti %100 ya. Ben hemen bakıp geleceğim. Bu ismi herhalde unuttum. Yanlış söyledim yani. Bulamıyorum arkadaş. Çıldıracağım. Hep karşıma başka oyunlar çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar ben hemen bakıp geleceğim ya. Evet arkadaşlar birkaç yere baktım. İsmini hemen yazacağım ya. Sinirlendim ya. Ben hemen yazıp geliyorum. Arkadaşlar bakın ben ne öğrendim. Oyun silinmiş ya. Sinirlendim ya ama ya ben yapmak istiyordum o parkuru. Ya cidden sinirlendim ya. Dün çekecektim aslında ama işte yapamadım. Çünkü dün saat sabah gibi yaptım. Of, arkadaşlar ya bari şu oyunu oynayayım, boşuna olmasın. Çıldıracağım ya. Of! Ben girip hemen geliyorum. Evet bebişlerim, geldim. Bakın oyunun ismi Robux Escape. Oyunun ismi Robux Escape. <laughs> Gördünüz bakın. Bu mu? Yok bu değil. Bak bu değil. Bunu sakın oynamayın. Eğer arkadaşlar düşerseniz tekrardan girmek zorunda kalıyorsunuz. Ve 2-3 saat oyuna girmeyecekmişsiniz. <clears throat> Ben görmüştüm.
Bakalım gerçekten veriyor mu? Yani Roblox'a girmeyecekmişsiniz arkadaşlar. 2-3 saat sakın trolleme. Cano sakın. O tamam, ben hemen geçeyim. Aşırı basit bir oyun arkadaşlar. Ben birkaç deneme öncesinde ölmüştüm ama şimdi ölmem diye düşünüyorum. Ölürsem tekrardan girip çıkıp tekrardan gireceğim. Neden bilmiyorum. <laughs> Bence çok saçma bir şey olmuş. Neyse başlayalım. Robux mean. Money adam. Çok eğlenceli bu ya. Çok güzel. Bakın şöyle. Oh, yapıştım. Robux almak istiyorum arkadaşlar ya. Robux'um yok. Arkadaşlar bu Burak sözünü biliyor musunuz? Ben biliyorum. Dur yere yapışıyordum. Burak Sözün Robux veriyormuş ama ben çekilişlerine katılıyorum. Bana Robux vermedi. Neden? Neyse ben size bir şey söyleyeceğim. Kübra Nisa'ya abone olmayı unutmayın canlarım. Kübra Nisa'ya bayılıyorum. Han kanal, pratik oyun. Başka kim vardı lan? Dur hatırlamıyorum. Dora'nın kanalı yok. Ahmet abinin kanalı yok ama işte dediğim gibi Kübra Nisa, Han kanal, pratik. Oo, pratik oyuna abone olmayı unutmayınız. Ve videolarınızı izleyiniz. Bu arada beyaz oyunu da izleyin. Tabii ki de beyaz oyun okuldaki yeni kız bölümünü çekmedi. Hala bekliyorum. Neden çekmiyorsun ablacığım? Ne olur düşme. <laughs> Tamam, ben bunu hatırlıyordum. Bir dakika ama hile yapacağım. <laughs> Arkadaşlar ya şu ya da şu diye hatırlarım. Ya bakın şu ya şu ya da alın. Arkadaşlar of, çıkıp geri gireceğim ya. Neden neden ben neden neden neden. Neyse tekrardan girek. Of. Arkadaşlar bu arada hiçbir şey vermeyecek. Bunu çok iyi biliyorum. Yani cidden vermeyecek bir şey yani. %100 vermeyecek. Neden adam sana Robux versin ki durduk yere bakın. Oyunun ismi bu. Bakın. Söylemeyeceğim tekrardan ya da çıkınca gösteririm bakın. Yine tekrardan göstereceğim. Çünkü neden bazı arkadaşlar bulamıyor. Bu arada bu Roblox'ta ilk videom. Ben Roblox'u yıllardır oynuyorum. İsmimi hemen şuradan size göstereyim. Bakın. Hemen bir kağıdımızı alalım. Bu muydu kağıt?
Arkadaşlar unuttum. Allah! Bunu keseceğim ya. Bu ne? Dur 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 dur, sakın sakın sakın. Ya! Yüzüm gözüküyor. Aa, çıldırdım. Ne oluyor? Ya ben göstermeyecektim yüzümü ya. Rezil oldum. Neyse, görmüş oldunuz yüzümü. Ne yapabilirim? Bu arada güzelim ama ya, çirkin değilim. Bu arada bu benim kullandığım uygulama çok iyi bu. Yeter. Uygulama çok iyi bir uygulama. Allah, ne oluyor? Çok iyi bir uygulama arkadaşlar. İsmini söyleyeceğim. Ama tabii ki de unutmuyoruz. Like, abone, bildirimleri tüm. Arkadaşlar ne olur abone olun. Ben size o kadar video çekmiyorum. <laughs> Ama o kadar emek oluyor. Bayağı şeyler uğraşıyorum. Yani arkadaşlar bayağı bayağı şeyler yapıyorum. Bunları ilk saatimi alıyor bunları yapmak. Bunları herkes bilir. Ay dur. Kullanan herkes bilir. Ah, geldik. Yani dediğim gibi Kübra Nisa Han Kanal Pratik Oyun. Kübra Nisa Han Kanal Pratik Oyun. Dediğim gibi abone olmayı unutmayınız. Abone olunuz arkadaşlar. Ne olur bakın benim hatırım için beni sevmeyenler arkadaşlar ben görebiliyorum kaç abonem var, kaç şeyim var diye görebiliyorum. Ama siz hiç beğen atmıyorsunuz ve sonuna kadar izlemiyorsunuz. Neden arkadaşım? Neden? Siz bu YouTube'a başlasınız. Ananı avr. Onu duymadınız. Onu duymadınız. Ben böyle <laughs> sinir krizi geçiriyorum. Buraya geçip hemen geleceğim canlarım. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu. Öldüm. Ya bir şey olur mu? Aman boş ver ya. Ne olacaksa olsun ya. Bana ne? Anne nasıl ölebilirim? Ha. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Bu arada yüzümü gösterdim. Daha yeni isterseniz tekrardan gösterebilirim. Tabii ki de güzel bir kızım. Şu anda sinirden yüzüm öyleydi. Yoksa ben çok güzel bir kızımdır. Maşallah. Bakın öğrendim. Bura. Şurası diye biliyorum.
Yok değilmiş. Şurada. Yes. Arkadaşlar bura. Çok iyi biliyorum. Çünkü ben bu oyuna bir defa girmiştim. Biliyordum. Ve arkadaşlar buna hile yapmadan gideyim. Bakın. Hayır, yanlış yerden girdim. Yanlış. Aa, çıldım ya. Çıldırdım ya. Ildırdım ya. Ildırdım ya. Ildırdım ıldırdım. Görmediniz. Duymadınız, <laughs> görmediniz. Bakın. Gösteriyorum. Ya niye yavaş yürüyorsun? Ben bunu video atacağım. Arkadaşlarınıza göstermeyi unutmayınız. Bakın arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra yürümeyeyim. Bunun şey yok mu ya? Strigi migrigi. Kilit var ya, onu işte diyorum ya. Checkpoint'e bastım mı? Bastım, ne olur bastım ya. Basmışım. Uy, basmışım. Arkadaşlar eğer istiyorsanız bunu oynayacağım. Direkt oynayabilirim hatta yani. Bu birinci oyun arkadaş. Arkadaşım bu birinci oyun. Niye haber olmuyorsun? Bu arada ben kendi kendime konuşmayı acayip çok seviyorum. Uy. Bana deli diyebilirsiniz. Çünkü haklısınız. Diyecektim. Yere düşüyordum. Ay, çok sinirleniyorum. Arkadaşlar bu size çok kolay gelmiş olabilir. Bana gelmiyor canım. Çünkü ben yıllardır oynuyorum. Aşkımı çok seviyorum bu oyunu. Ve iki tane arkadaşım olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar düşüyordum. Aman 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 aman. Ay kalbim gittiydi. Arkadaşım burası benim en sevdiğim oyun. Burası bak, burası benim en sevdiğim yer. Ben burayı 2 dakikada geçiyorum. 2 dakika demişim. Ölmeden geçerim. Bakın hızlı geçiyorum bir de. Aman bir de düşmeyeyim ne olur. Bak sakın. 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 Rahat rahat rahat. Hayır. Hiçbir şey görmediniz daha yeni. Bakın şimdi şaka yapmıştım daha yeni. Şakaydı o, şaka şaka, bak şimdi gör. Bu da şaka. Bu da şaka. Şimdiki daha gerçek yani. Bu şakaydı. Bu gerçek şimdi. Bakın. Yapacağım hemen. Hoppa bakın. Şakaydı diğerleri, şimdi bakın. Pro'yu izleyin. Pro'yu. Pro'yu.
Arkadaşlar hiçbir şey görmediniz, tamam mı? Bak hiçbir şey görmedin. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Kendimi döveceğim ha, yeter. Yeter. Sizce kaç defa ölmüşümdür, yorumlara bekliyorum. Bak sakın. Sakın. Ya niye öyle hızlı gidiyorsun? Normal yürüsene cano. Arkadaşlar ben bu parkurda bilir miyim ya size zahmet? Ama dur bekle yapacağım. Ben pes et. Sabır ver Allah'ım, sabır ver. Sabır ki sabır ki. Ne oldu lan daha yeni? Arkadaşlar beni en başa attı. Ben çok iyi. Neyse Allah'ım bana sabırı ver. Ama yeter ya. Neden? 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 Yeter. Yeto artık yani. Yeto git git yeto yap. Arkadaşlar bakın. Gideceğim şimdi. Yavaş yavaş yavaş. Pes etmeyeceğim ben. Ben asla pes etmem arkadaşım. Bakın yavaş yavaş ya niye öyle acele ediyorsunuz? Ben proyum burayım demeyin. Bak demeyin yani. <laughs> Sinirlendim ya. Haydi bismillah. Sabır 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 sabır. Arkadaşlar beni burada izlerken yemek yiyin. Ne yapın? Yapın işte bir şeyler. Sinir krizi geçiyor. Aha. Aha bu insanlar gitmeden ben asla gitmem. Asla bak bunlar gitsin bir. Bak şu pro sanki kendini pro zannediyor. Bakın gidiyor. Ne? Ben kapak. Ya arkadaşlar yeter yeter yeter. Kaç defa oldum sayın. Yavaş yavaş. Gıdım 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 gıdım. Vıştık vıştık. Yarın da bir yere gidiyorum. Alışveriş yapacağım. Arkadaşlar dediklerimin hepsi yalan. Şimdiki gerçek. Ben pro olduğumu size söylemiş miydim? Ama sen bir git ondan sonra söyleyeyim ne olur.
Bakın. Sabahtan beri size şaka yapıyordum. Bakın şimdi gerçek yüzümü göstereyim size. Gerçek yüzümü gördünüz zaten. Ama parkurdaki yüzümü göstereyim yani. Daha yenikilerin hepsi şakaydı. Çocuğum çıkar mısın? Öleyim mi? Proyum ya ben. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey görmüyorsunuz değil mi? İnşallah. Ben proyum ya, pro pro yapalım lan burayı. Lan gelsin lan, ben en son parkuru gireceğim lan. Adam düştü. Adam düştü. Allah'ım ne olur düşmeyeyim. Ya Rabbim sen dua okuyayım. Dua okuyayım. Allah'ım ne olur yardım et. Yere düşmesem olur mu? Ana. Hayır sakın. Ha, aferin. Adam ol işte, böyle adam olur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İntikam almayı mı düşünüyorsun? Ne yapıyorsun yani? Bak. Arkadaşlar tek de geçtim değil mi ben? Siz de gördünüz, tek de geçtim hiç. Yani ölmedim yani. Tek de geçtim ve arkadaşlar oyunu ışınladı ya. Ben girecektim. Ben girecektim. Neyse oyunun çıkınca bütün oyunları göstereceğim arkadaşlar size. Is baby tackle. Ben gidip hemen hemen geleyim diyecektim. Girdim zaten. Bu ne be? Bu ne? Arkadaşlar beni ne ışınlamış bu ya? Ben bunları hemen çıkayım. Neyse oyunu göstereyim ondan sonra. Ne bakıyorsun? Hemen göstereyim aşklarım. Sinirlendim ee. Bak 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 bak. Ay sıkıldım. Evet arkadaşlar, göstereceğim oyun bu. Bakın. Escape. Roblox bakın. Bakın hemen arama yerine yazıyorum ismini. Bakın.
Roblox. Bakın. İlk tıkana tıklıyorsunuz bakın. Arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz. Bakın gösteriyorum. Buna bakın arkadaşlar. Buna tıklasınız. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve o oyunu gösteriyor. Bakın ilk çıkana giriyorsunuz. Bakın tıklıyorum. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar ilk oyun bu. Tamam mı? Buna gireceksiniz. Ondan sonra ben buna giriyorum. Buna girin. Bakın ismini de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi göstermezlik yapmıyorum. Neyse devam edelim. Aşklarım. Is baby tackle. It's my girl. Şarkıyı hiç bilmiyorum. Ben herhalde arkasına bir tane şarkı koyarım sıkılmayın diye. Şarkılıymış arkadaşlar oyun. Bir dakika. Arkadaşlar ben bu oyuna girdim diye düşünüyorum ama girmemişim. Çünkü öğretim yazıyor. Neyse başlayalım. Bismillah. Çok kolay bir şey. Ben pro olduğumu söyleyecektim daha yeni de. İnternet demişim arkadaşlar, konuşamadım. Şey gitti diye korktum arkadaşlar. Kayıt kapalı diye korktum vallahi. Çıkıp geri gösterecektim ya. Yazık bana, yazık. Arkadaşlar. Kaç defa öldüm? Sayıyorsunuz. Saymazsınız da ben kendim sayacağım. Yeter. Proyum ya ben. Pro olduğumu kime söylemiştim? Size. Haydi bay. Arkadaşlar ben beceriksiz önde giden bir kızıyım. Bunu dersek oyun size parkuru geçecek. Evet. Bakın. Evet. Ne? Oo, çapraz bu biliyorum. Buraya arkadaşlar zıplamanızda hiç gram bire gerek varmış. Varmış. Ama buralarda zıplamayınız. Zıplamayınız diyecektim. Zıplayın ya, zıplayın, size fedakar olsun zıplamak. Çıldıracağım yemin ediyorum ya, oyun hiç. <sighs> Bakın dili şu reklam veriyor, çıldıracağım ya, yeter. Bakın pro zannediyor değil mi kendini? Ben proyum asıl, ben tekte geçtim. Ne yapıyor lan bu? Ama ne yapıyor? Tekte geçti hepsini.
Bakın arkadaşlar ölmedim. <laughs> Nasıl ölmedim? Lazere değdiğin halde ölmedin abla. Evet ölmedim. Yani siz diyorsunuz bana. Ay, ay, sakın sakın. Oh, tamam internet çekmiyordu. Sakın internet sakın gitmesin bak. Yazık. Yazık bana bak. Ölürüm. Yazık. Arkadaşlar bedava eşya veren oyunu da gösteriyorum size. Ne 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 ne, yürü git. Yalan ya arkadaşlar, Vodafone'dan bize böyle mesajlar geliyor. Yalan. Sakın ama sakın inanmayın. Ben şimdi buradan atlayacağım. Bunlar ezik gibi oradan. Ezik demeyelim de yani oradan gidiyorlar yani. Akılları yok diyelim. Bakın şu çocuğu tırayım. Aa, geç geç geç. Hadi tamam. Yedik. Arkadaşlar istek attı. No, no. Çünkü dolu arkadaşım var. Ve bakın. Bakın gördüğünüz gibi kolay bir şey. Parçalarda yere düşmüş. Ananı demedim. Demedim. Ben küfür etmem. Ben asla küfür etmem. Arkadaşlar bu merdivenler işte düşürmez sizi. Bakın görüyorsunuz. Merdiven adı üstünde. Ben hangi rengi seviyorum biliyor musunuz? Hem beyaz hem de yeşil olduğu için ikisinden de çıkacağım. Bu kız kendini bir şey zannediyor. Şuna bir şey söyler misiniz ayol aşkım? Ananı avradını yere yapışıyordum. Vallahi yapışıyordum. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim en kolay oyunlardan demişim. Park. Ne? Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl öldüm ben? Ne oldu ki? Şu anda anlamaya çalışıyorum. Vallahi anlamaya çalışıyorum. Bakın ya proyuz işte ya. Bakın proyuz. Pro pro işte pro. <laughs> Proyum ya ben pro pro. Proyum ben oro oro. Pro pro Nisa. Pro. Proyum ben. Yaptım. İlk önce belki durdu, ondan sonra geldi. Bakın bunu çok iyi biliyorum. Bunu ezberleyin. Ezberleyin bakın. Ağzına tükürdüğümün neyse. Bu olduğunu biliyordum. Bak. Bak gördüm. Bak gördüm. Pro'ya bak. Kimse bunu yapar ya. Herkes yapar bunu. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyorum. Lan bura. Lan. Arkadaş checkpoint almışım, kız gerizekalı gibi beni takip ediyor ya. Checkpoint'i nasıl aldım ama ben? Hiçbir şey hatırlamıyorum neyse.
IQ güzel. IQ'm güzel. O nasıl bir ses lan? Ben öldüm mü acaba cana? Ha, şimdi bu nasıl ölme şekli? Bu nasıl ölme şekli? Nasıl şekli? Nasıl bir şekil? Yani dışarı çıkıyorum. Benim için mutluluk var. Benim için mutluluk yok. Arkadaş bir de düşünsene. Oyunun bak oyun en bitir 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 konuşamadım. Bitir lan, konuşamıyorum. Kısım ne? Ne? Oyunu bitirdiniz. Bakın oyunu daha bitirmediniz. Bir bölüm kaldı. Öldüğünüzde direkt size en başa atılıyor. <gasps> Ay kafayı yerim. Yemin ederim kafayı yerim. Kafayı yerim yani. Bu kızı geçeceğim şimdi. Yeter. Yeter ya. Arkadaş. Bu kız niye ölmüyor? Senin kafana tüküreceğim. Yeter. Kendim öldüm. Allah'ım yardım et bana. <laughs> Yeter. Yeter, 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 yeter. Bu kızı öldüreceğim. Arkadaş benim internet çekmiyor. Yeter, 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 yeter. Kızım seni gel bir öldüreyim ben. Gel, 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 gel. Ben öldüreyim seni ya. Ben ölmek istemiyorum ama sen öleceksin yani. Bu yaşta öleceğim. Bu yaşta geberteceğim seni ya. Yeter. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemiş miydim? Hemen söyleyeyim. Şu kızı takip edelim bakalım. Anana. <laughs> Ananı. Ben neden düşüyorum? Ben neden düşüyorum? Sabır sabır sabır. Arkadaşlar tahmin edeyim. Bak gözümü kapattım. Yemin ederim kapattım. Ha? Ne oldu? Yürümedim ki ben. Ne? O tamam. Tamam güzel. Nasıl yapacağım onu? Arkadaşlar ben bunu yapamam. Nasıl yapacağım? Sinirlendim. Abi sinirlendim. Sakın. Sakın.
Arkadaşlar <laughs> hayır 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 hayır. Arkadaşlar kız onu takip ettiğim, bakın buraya geldi, böyle burada durdu. Buradan buraya böyle gitti, bakın buradan böyle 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 gidemedim. Ben gidemem. Ya kullandım bir tane bedava bu arada. <laughs> İşte geldik zurnanın zort dediği yere demişim. Arkadaşlar burası benim için bebek oyuncağı olmayan bir yer. Ya niye hep böyle dalga geçtim de ölüyorum. Ama dalga geçmedim. Kendisi yapıyormuş demek ki yani. Ben buraya geçeceğim. Ben buraya geçmezsem ben geçip hemen geliyorum. Yok. Kaç dakika olmuş lan? Evet bebişlerim, buraya geldim. Bu arada arkadaş ben hemen geleceğim.